Milyonları güldüren seri. Gülmek istiyorsan izle. Tamam yeter bu kadar şımarıklık. Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Gülmek istiyorsan izlerin 44. bölümüne 44 bölüm oldu, çok mutluyum, gururluyum ve bir serinin bu kadar izlenmesi iyi bir seri demek.
Hoş geldiniz.
Demek ki eğleniyorsunuz ki izliyorsunuz. Allah Allah, nasıl bir mantık bu ya? Daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bir de Instagram'dan takip edebilirsiniz. Neyse çok uzattık, başlayalım izlemeye. Bir erkeğin odasında bunlar varsa güvenmeyin kızlar. Evet, ne varsa bakalım. Benim odamda var mı bunlar? Yatak kiminle uyuyor? Pencere kime bakıyor? Kapı kime kim giriyor? Kime giriyor diyecektim lan. Aa, ben ne diyorum, niye sevgilim yok? Odamda yatak, pencere ve kapı var diye. Büyük ihtimal bu arkadaşımız bu videoyu ciddi çekmemiş. Şey ya, benim odam yok. <laughs> Arkadaşlar kızların bize güvenmeleri için hücrede kalmamız gerekiyor. Aa, hücrede de yatak var lan. <laughs> Eski videolardan. Buradaki kadına seslenmek istiyorum. Böyle bir video neden çektin?
Turkish, arroz pochuchu. <laughs> No.
Turkish. İşte bu yüzden Messi. Yakıştı mı şimdi sana Cristiano? Telefonu kayalıklardan düşürdüm. Göt korkusundan kayalığa hiç düşümene girdi ve sıkıştım çıkamadım, fakirliğin gözü kör olsun. Hanımefendi nasıl girdiniz oraya? İşte gerçek dostluk. Kurtaracaklarına video çekiyorlar ve bunu sosyal medyaya atıyorlar ve benim videomda da yayınlanıyor bu. Lionel Messi. Oha Messi. Avuçla avuçla amına. İşte bu yüzden Ronaldo. Ne oluyor lan bugün, futbolculardan falan gidiyoruz. Ronaldo o sıra çıkıp der ki adam öyle bir adam ki sadece sahalarda gol atmıyor. Bu ne yapayım ya? Bu videoyu kim aldı ya? Barkod muydu ne? QR kod dövmesi nereye gidiyor? Şampiyon Adana Demirspor. Tweet silinse dövme çöp oldu. Evet, babası oğlunu bayram namazına zorluyor burada. <laughs>
Adam nasıl kaldırılırmış öğrendiniz mi?
Öğrendik abicim. Bu neymiş? Abla nereye gidiyorsun? Abla? Hala gidiyor. Nereye gidiyorsun? <laughs> İbrahim Tatlıses miydi o? Nereye gidiyorsun? Hala gidiyor lan. Vallahi en son yok olacak diye bekledim. Ya.
Aa, çok tatlı. Nasip olur mu?
Olur tabi. Her seferinde aşklı maşklı postların altına nasip et Allah'ım nasip olur mu yazmayın. İlla ki olacak. Sinirleniyorum bir de. Yeah. Mesela bu adam manitasıyla araba yıkıyor artık, böyle bir nasip et Allah. Pardon ya, kafiye yapamadım. Bilin bakalım ne eksik. Arabayla sevgili olmuş. Lan oğlum korktum ya. Bir an ön kamera açıldı zannettim. Evet, Katya hanımefendi bir videosunu gördükten sonra kendisinden soğudum.
Olmamış. Şimdi aynısını ben yapıyorum. Evet, hangimizinki daha iyi oldu tartışmayalım isterseniz. Şu tarz videolar hoşuma gidiyor. Topu atıyor, şişeyi devirmeye çalışıyor. Maalesef deviremedi. 7-10. Abi sen ne yapıyorsun ya? Hanımefendi şimdi yaklaştı. Köyüne git. Oo. Hadi. Evet, güzel bir pancake. Has. What the f is going on dedirten bir olay. Hiç şişman halini görmediğim hayvanlar. Aslan. Öküz. Lan bizi gösterdi orus.
Şu an canlı derstesiniz değil mi?
Yo, videodayım.
Canlı derstesiniz.
Videodayım.
Rica etsem bir mikrofonunuzu açar mısınız? 3'e kadar sayıyorum.
Maalesef.
1, 2, 3. Açtınız mı?
Hayır.
Hocam bunlar beni izliyor TikTok'ta. Sizin dersinizi dinlemiyor. Söyledim. Hak ettiniz.
Evet, bu kardeşimizi tebrik etmek istiyorum. Herkesi canlı dersine döndürdüğü için.
Bedava idrar tahlili. Bir ağacın gövdesine işeyin. Karıncalar geliyorsa şekeriniz var. Hemen kuruyorsa tansiyonunuz var. Et gibi kokuyorsa kolesterolünüz var. Fermuarını açmadan işediysen Alzheimer'sın. Ağacı tutturamadıysan Parkinson. İdrarın kokusunu alamadıysan Covid-19.
Bedava yalan idrar tahlili. Tam evlenme teklif edeceğimde beni aldattığını öğrenirim. Of.
Çaldılar çocukluğumu haber.
Yapılır mı bu be? Uyumadan önce esmesi için camı açarım ve sivrisinekler. Yorum yapmadan geçmek istiyorum. Hastaneden randevu alırım götüm ağrıdığı için. O sırada doktor. Evet, Johnny Sins çıkıyor. Çok kaliteli doktor. Daha önce gitmedim ama <laughs> Allah düşürmesin yahu. Evet. Kırt kırt videolardan izliyoruz abicim. Bakalım nasıl yapacak. Bacaklar o pozisyonda. Kollar şey şeklinde şöyle. Evet, bel kırtlatma.
Nice and relax that.
Videoyu izlerken rahatladım. Ama ne konuda? Yanlış anlamayın.
Oğlum bir daha bas. Bismillah. Aha Cihangir bastı oğlum. Geliyor mu Azat?
Cihangir.
Neyse o zaman.
Cihangir çok tehlikeli.
Bunun üzerine bir sinir. O Cihangir. O Cihangir. Silinse bile artık. Lan yeme şunu.
Hocam bitirme, hocam bitirme. Tahmin edin hangisi erkek arkadaşımla yattı? Evet, bakıyoruz.
Analizlere geçiyoruz. Birinci arkadaşımız değil çünkü doğal davranıyor. İkinci arkadaşımızın omuz düşüklüğünden, ellerin bağlanmasından, hafif gülümsemesinden anladığımız kadarıyla ikinci arkadaşımız beraber yatmış. Çünkü bu duruş bir şeyleri saklıyorum duruşudur. Şaka yapıyorum, nereden bilelim, müneccim miyiz biz ama? Benimle oyun oynuyordur, sporcudur, belimden tutuyordur, güzelim diyordur, yarı elit, yarı kekodur, ben saçmalayınca o da saçmalıyordur. Oo, hanımefendi benden bahsediyor. Şaka şaka, ketçap mayonez. Evet, bu videoyu bağımlılık yapan videolar serisine alabiliriz. Kola içmek kısır yapıyormuş. Kolayla kısır iyi gider ha.
Sonra şansına. Sen yeter ki sev.
<sighs> Videodan 2 dakika önce. Tabii ki gri eşofman giyebilirsin aslanım. Ama benim yanımda. Kaç yaşındasın sen? 15 yaşındayım. Küçük müsün ya sen daha? Evet, biraz öyle. Evet arkadaşlar, şu an 19 yaşındayım. 15 yaşındaki halimi bırakıyorum buraya. Bu nasıl bir şeydir ya? Öf. Öf. Abi ışınlanmayı değil parayı bulmuş. Sevgilim sarılmak için karnıma uzanmıştır. Şanslıyım çünkü sevgilim yok. Şaka şaka. İzlemeye gelmişiz abi. Düşünsenize, birinin hem sohbeti sarıyor hem size fazla değer veriyor, üstüne üstlük sevgilisiniz. Ve çalar saat sesi duyulur. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Oo, nimet yere düştü. Tırnaklarını kısaltmalısın ama tırnak makasıyla değil. Neyle? Penseyle mi? Kızlar neden arabayı böyle kullanıyor? Nasıl abicim? Bak iyi denk geldi. Öf, hareketin krallığı. Yani ben bu kadar kral bir hareket görmedim. Yine şimdi yorumlarda biri çıkıp şey der.
İzlemeye gelmişiz.
Aniden dokunduğu anda gülmeye başlıyor.
Abicim neyin kafasına yaşıyorsun ya sen? İzleyenler olarak gülmeyi unuttuk. Spor yaparken Sazmix dinliyorum. Evet, burayı ben biliyorum. Şanzelize kafe. Lan şekerli parfüm kokusu buraya kadar geldi. Ortamda normal bir şekilde dans ediyorum. Saçı böyle olan erkekler. Evet. Bakalım hangi saç türüymüş. Arkadaşlar ben elendim. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Tecrübe konuşuyor. Kaç yaşındasın? Yine böyle video. 16 yaşındayım. 16 mı? Neyse görüşürüz, sen ders çalış. Bakalım. Şimdiki nesil fena ya. Yemek yerken aklıma gelmiştir. Edep, illa edep. Agalar, bir kız seçme hakkınız var, hangisi? Evet. Bakalım. 1. Geç. 2. 3. 4. Çölde susuz kalan bir adamın suyun markası mı sorulur demeyeceğim, yeter artık şunu demeyin. İnternette tanıştığım çocukla artı 18 konuşurum, hard sevdim. Oğlum bir insan neden böyle bir video çeker? Çekerlerse çeksin, bana ne lan oğlum, her şeyi yorumluyorum ben de. Ha, çekin, devam edin, devam edin.
Ay gene ne çekiyorsun sen ya?
Kanka ne kadar güzelsin.
Ay teşekkür ederim.
Ama rujunun rengi olmamış mı sanki?
Saçma ama Sinan. Bu mu yani layık gördün?
Bundan sonra unutmazsın.
Sinan.
Bu mu layık gördün?
40 bin kişilik aile olduk. Herkese teşekkürler.
Bu çocuk 1 milyon olsa ne yapar çok merak ediyorum. Şırdancı Mehmet abimiz. Ben yıllardır şu telefonları gerçek zannederdim ve niye kimyon, toz, pul biber, isot döküyor derdim. Meğerse onlar pastaymış. Adamın hakkını yedik lan. Erkekler ne yapınca eriyoruz. Evet. Dondurma mısınız hanımefendi? Sokak tarzı giyindiklerinde saçımızı yediklerin... Arkadaşlar ben 3 öğün düzenli olarak saç yerim. Sizin de saçınızı yememi istiyorsan... Oğlum video nerelere gidiyor ya? En yakın arkadaşınızla öpüşmelisiniz, gerçekten en yakın arkadaşınız. Ya ne alaka, ne alaka? Eski sevgilim dönenin anasını büyü yapabilen ben. Aynen kardeşim, Aras Kargo aç kapıyı. Ulan ne büyüsü, ne ritüeli. Ne garip insanlar var ya. Kızlar eniştenize vişne suyu verdim. Afiyetle işte, ayrıntıları sonra. Umarım bu videoyu hiçbiriniz anlamamıştır. Ama şunu demek istiyorum ki bir daha birinden kırmızı bir şey içersem ölürüm. Her neyse, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yandaki videomu tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Güzel, eğlenceli bir bölüm oldu. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada da aktifim. Görkem bir yıladım. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.